Alo.
Babacığım.
Kızım nasılsın?
İyiyim baba. Bugün gittim işte eve baktım. Ama öyle oturulacak bir hali yok. Eski, öyle terk edilmiş bir ev. Ama e, araziler varmış bir de, onları görmedim daha.
Ee, başka?
Başka... E, Fatma Ana diye birini tanıyor musun baba?
Kızım, beni, beni karıştırma bu işe, tamam mı? Bak ben seni çok seviyorum. Bunu bil yeter.
Baba neden sürekli bunu tekrarlıyorsun? Ha? Biliyorum beni sevdiğini. Ama sorularıma cevap alamıyorum.
Tamam, bak. Gittin gördün. Ne zaman dönüyorsun?
Yarın dönüyorum baba, merak etme.
E şimdi oradaki araziler, ev falan hepsi sana mı kalmış yani, he?
E Fatma Ana'yı o yüzden soruyorum sana. Aslında onun üstüneymiş her şey. Bana devredecekmiş ama özel bir şartı varmış.
Neymiş özel şartı?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Yarın öğreneceğim işte artık. Ya kimse doğru dürüst bir şey söylemiyor ki.
Tamam. Bak kızım, sen şimdi gerginlikten yemeden içmeden kesilmişsindir. Dikkat et kendine, olur mu?
Doğru diyorsun. Canım hiçbir şey istemiyor.
Oralarda hastalanma ne olur.
Ararım yarın seni.
Umarım.
Efendim ne dedin?
Ah, umarım güzel haberlerle ararsın beni.
Umarım babacığım. Öpüyorum seni.
Ben de seni öpüyorum kızım.
İyi geceler.
Oh, be gülümser. Neler yaşadık. Neler yaşayacağız daha.